Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lezzetine doyum olmayan Toros çorbasının tarifini vereceğim. Hemen yapımına geçiyorum. Klasik su bardağı ile bir su bardağı irmiği, bir su bardağı ince köftelik bulguru kasenin içine alıyorum. bir su bardağı kaynar suyu ekliyorum, karıştırıyorum. Üzerini kapattıktan sonra yaklaşık on dakika kadar yumuşamaları için bekliyorum. on dakika sonra kapağı açıyorum. Elimle bir karıştırıyorum. Daha sonra bir tane yumurta akını, bir tane rendelediğim soğanı, toz kırmızı biber ve tuzu da ilave ettikten sonra iyice yoğuruyorum. Kullandığım tüm malzemeleri miktarları ile birlikte açıklama bölümüne yazdım. Oradan kontrol edip bakabilirsiniz. Yumurta akını köfte hamurunun içinde, sarısını da çorbanın terbiyesinde kullanacağım. Yaklaşık beş dakika iyice yoğurdum. Şimdi misket büyüklüğünde parçalar kopartıyorum ve yuvarlayarak tepsiye alıyorum. Daha büyük de yapabilirsiniz. Videonun bu bölümüne kadar izlediyseniz veya bu bölümde de denk gelmiş olabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bunu yazmak istemiyorsanız herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle, kelime de yazabilirsiniz. Yaptığınız yorumlarla ve beğenilerle bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye de ulaşmasını sağlamış oluyorsunuz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için teşekkür ederim. Köfteleri haşlamaya geçmeden önce terbiyesini hazırlayacağım. Bir kenara alacağım. bir su bardağı yoğurdu, iki yemek kaşığı unu, bir tane yumurta sarısını akını içinde kullanmıştık ve yarım limonun suyunu güzelce karıştırıyorum.
Tencereye altı su bardağı kaynar suyu aldım. Kaynama noktasındayken köfteleri ekliyorum. Yaklaşık on dakika pişireceğim ve sonrasında bir su bardağı nohutu ilave edip tekrar beş dakika daha pişireceğim. Köfteler suyun yüzeyine çıkmaya başladıktan sonra pişmiş demektir. Bu şekilde de kontrol edip pişirebilirsiniz. Köfteler pişti. Terbiyeyi eklemeden önce tenceredeki sudan terbiyeye biraz alıyorum, ılınmasını sağlıyorum. Ve tencereye ilave ederek karıştırarak yaklaşık beş dakika pişiriyorum. Yani kaynamaya başladıktan sonra beş dakika pişireceğim. Çorba pişti. Tuzunu da ilave ederek karıştırdım. Ben e, içinde yoğurt olan çorbalarda en son eklediğimi diğer videolarda söylemiştim. E, sizin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Kesik bir görüntü oluşmaması için. Şimdi çorbanın yağını hazırlayacağım. Bir yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. Eridikten sonra bir tatlı kaşığı kuru naneyi ve bir çay kaşığı toz kırmızı biberi ekleyerek karıştırıyorum. Çorbaya ilave ediyorum. Lezzetine doyum olmayan nefis çorbam hazır. Dediğim gibi çorbanın ismi Toros çorbası. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha önce yapmadıysanız mutlaka deneyin ve denerseniz de olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde mutlaka bekliyorum.
Videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu çorba tarifini görmesini istediklerinizle paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.